Merhaba dostlar, bu videomuzda bir problem çözmeye çalışacağız. Ben bu problemi bir kitaptan aldım ve birazcık Türkçeleştirdim. Problemimiz şu şekilde: bir buzdolabının güç arızasından dolayı geçen zamanda sıcaklık tahmini yapan bir program yazmamız gerekiyor. Ve buradaki sıcaklık tahmini için gerekli olan denklemimiz şu şekilde: sıcaklık eşittir 4t kare bölü t artı 2 eksi 20. Buradaki küçük t güç arızasında geçen zamanı temsil ederken büyük T de sıcaklığı temsil ediyor. Fakat şöyle küçük bir notumuz var. Biz kullanıcıdan saat ve dakika bazında giriş alacağız. Yani kullanıcı bize 2.30, 2 saat 30 dakikalık bir giriş yaptığında bizim programımız bunu 2.5'e, yani 2,5 saate dönüştürebilecek kabiliyette olmalı. O yüzden ben hemen programı yazmaya başlayacağım. Daha öncesinde dosyamızı oluşturmuştum. Yorum satırına buzdolabı sıcaklık tahmini yazdım. Hemen değişkenlerimizi tanımlamakla başlayayım. Öncelikle ne var? Saat ve dakika değişkenim olacak kesinlikle. Stratejimiz de şu şekilde olacak. Biz kullanıcıdan saat ve dakikayı alacağız. Daha sonra bu aldığımız değeri direkt saat şeklinde bir çıktıya dönüştürüp denklemimizi yerine koyup bunu tekrar çıktı olarak vereceğiz. Şimdi şöyle yapalım. Mesela 30 dakika kaç saattir sorusunun cevabını bulmaya çalıştığımız zaman 30 bölü 60 diyerekten 0,5 saat olduğunu söylüyoruz. O zaman biz önce kullanıcıdan saat ve dakika bilgisini isteyelim. Printf güç kesinti süresi diyelim. Türkçe karakter kullanmamamız gerekiyor. O yüzden bu şekilde yazıyorum. Ve hatta diyelim ki parantez içerisinde saat ve dakika. Daha sonrasında da scanf ile bu bilgileri kullanıcıdan alalım. Alacağımız değer integer olduğu için %d kullanacağız. %d diyelim. Bir saat bir de dakika için değer alacağız. Yani iki tane değer toplamamız gerekiyor. İki tane alt alta scanf yazabileceğimiz gibi tek bir satırda da çözebiliriz. Tek bir satırda çözmekten yana olalım her zaman. O yüzden iki tane %d yazıyorum. Ve araya virgül koyup ampersand işaretiyle saat, bir virgül daha koyuyorum. Tekrar aynı işaretle dakika diyorum.
Artık programımız bizden saat ve dakikayı alabilecek kabiliyete geldi. Şimdi bunu direkt saate çevirme kısmındayız. Bunun için şöyle yapabiliriz. Burada bir double tanımlayıp, çünkü sonucumuz 2.5 gibi bir şey çıkacak mesela. Bu bir double olacaktır. Double sonuç deyip sonuç eşittir deyip saat ve dakikada yapacağımız işlemi yapabiliriz. Fakat ben böyle yapmayacağım bu sefer ve şunu deneyeceğiz. Direkt hiçbir değişkene bu değeri vermeden printf'te yazdırmayı deneyeceğiz. Printf yazdıracağımız değer float. O yüzden %f diyorum ve virgül. Aldığımız ilk değer saatti zaten. Saati direkt alalım. Saat artı dakikayı 60'a böleceğiz. Bunu tabii ki parantez içerisinde yapmamız lazım. Dakika bölü 60 diyeceğiz. Şimdi dikkat ederseniz saat ve dakika bilgisi integer'dı. Ama ben bunu float olarak yazdırmak istiyorum. Eğer programı bu şekilde çalıştırırsam bana vereceği sonuç 0. Hatta deneyelim. 2.30'u girdim. Aldığım değer 0 oldu. Bunun nedeni de buradaki aslına bakarsanız integer'ı float'a çevirmem gerekiyor. Bunu nasıl yapabilirim? İki tane yolu var. Birincisi şu. Parantez içerisinde double derim ve tekrar bu ifadeyi de parantez içerisine alarak komple double'a çevirmiş olurum. Alabildik mi şurayı parantez içine? Alamamışız galiba. Heh, şimdi oldu. Şu anda bu sorunumuz için bir çözüm yöntemi bulmuş olduk. Derken olmadı. Neden diyeceksiniz? Çünkü bu double şuradaki saati değiştirdi. Bu integer'ı double'a çevirdi. Fakat buradaki ifadede devamında tekrar double'a çevrilmesi gereken bir yer daha var. Bunu yapmak için de bildiğiniz üzere sonuna nokta sıfır koyarsak herhangi birinin bu da otomatikman double'a çevrilmiş olacaktır. Ve ben bunu tekrar çalıştıracağım şimdi.
Evet, bu sefer 2.30'u 2.5'i elde ettim. Ama burada ne yazıyor? 2.5'ten sonrası çok uzun gidiyor. Bunun için virgülden sonra ne kadar rakam yazmasını istiyorsanız, ki ben virgülden sonra bir tane rakam yazmasını istiyorum, nokta 1f diyeceğim ve çalıştıracağım. Bana direkt 2.5 çıktısını verdi. Bu 2.5 çıktısı bu şekilde yazdırdık ama programda tahmin için olan denklemin yerine koymadık. Şimdi sevgili dostlar, buradaki ilk başta dediğim sonuç değişkenini tanımlamamıştık ya. Onu artık tanımlamak zorundayız. Yani ben bunu bu şekilde yazdırmayı size göstermek istedim. Burada yazdığımız formülü hemen kopyalıyorum. Abi seçemedim. Gene olmadı. Bu sefer tamam mı? Neyse, olduğu kadar. Şuradan double sonucu buraya yazayım. Sonuç diye bir değişken burada tanımlayayım. Şu aradaki boşluğu azaltalım. Ve sonuç eşittir diyelim. Noktalı virgülümüzü koyalım. Burada artık şunu yazmak yerine sonuç yazarak sadece cevabı alabiliriz. Mesela 1.30 gibi. Ama benim istediğim şey bildiğiniz üzere bu değildi. Hemen ben denklemime gidiyorum. Denklemimde t eşittir 4t kare bölü t artı 2 eksi 20 idi. Hemen bunu deneyeceğiz. Bir tane daha değişken tanımlayalım şuraya. Sıcaklık diye. Aynen double sıcaklık değişkeni tanımladık. Diyelim ki sıcaklık eşittir. Neydi? 4t kareydi. 4 çarpı sonuç çarpı sonuç dersem 4t kareyi elde ettim. Bunu bir parantez içerisine alayım. 4t kare bölü t artı 2 idi. Yani sonuç, tabii ki parantez içerisinde sonuç artı 2 ve eksi 20 idi. O zaman burayı bir kere daha paranteze alıp eksi 20 diyorum. Şimdi mantıksal kontrollerimi yapayım. Sonuç ifadesi bir double. Sıcaklık ifadesini de double olarak tanımladım. O zaman burada elde edeceğim ilk ifade double. Double'ı double'a böldüğüm zaman da elde edeceğim ifade gene double ve sonrasında eksi 20 yapacağım. Burada mantıksal olarak bir sorun görülmüyor. O zaman sonucumuzu yazdıralım. Öncelikle diyelim ki örneğin 2,5 saatlik güç kesintisi sonucunda tahmini sıcaklık şudur diye yazdırsın. O zaman öncelikle yüzde float, yüzde f'i koyduk ve diyelim ki 2,5 saatlik, mesela 1.25 saatlik gibi saatlik güç kesintisi sonucunda tahmini sıcaklık değeri yaklaşık yüzde gene float işaretini koyalım. Yüzde float derecedir diyelim. Burada yazacağımız değer birincisi sonuç, ikinci yazdıracağımız değerse sıcaklık olacak. Bunları hemen programımıza söyleyelim ve denememizi yapalım. Double sonuç sıcaklık. Burada bir hata elde ettik. O 17 tane hata. Hemen çözmeye çalışalım. Sıcaklık diye bir değişken tanımlamıştık. Sonuç ve sıcaklık. Şunu şöyle düzeltelim. Sıcaklık bir kere Türkçe karakter kullandık. Bundan dolayı bir zaten sorunumuz var. Bunu şöyle düzelttik. Daha sonra şuraları da düzeltelim. Bakalım problemimiz buradan mı kaynaklanacak yoksa başka bir şey mi? Deneyelim. Sanırım çözüldü.
2,5 saatlik güç kesintisi sonucunda tahmini sıcaklık değeri yaklaşık eksi 14 nokta. Evet, yani gördüğünüz üzere şöyle bir daha önce yazdığımız yüzde sıfır, pardon yüzde nokta bir F yazmıştık. Şu şeyi çözmüştük. Öncelikle şuradaki sıfırları atmayı çözeceğiz. Saatlik güç kesintisi sonucunda tahmini şuradaki sanırım sıcaklık kısmında Türkçe karakter kullandık. Bunları çözmemiz gerekecek. Daha sonrasında bir sıkıntı yok. Evet, Türkçe karakter kullanmışım hep. Ve şunu da nokta bir diyerek iki buçuğu artık daha düzgün yazdıracağız. Hatta şurası içerisinde nokta 2 diyelim. Virgülden sonraki iki satırı yazdırsın. Ve bu sefer diyeyim ki mesela 1 saat 15 dakika olsun bu sefer. 1.3 saatlik güç kesintisi sonucunda tahmini sıcaklık değeri yaklaşık eksi 18.08 derecedir. Şurada gene Türkçe karakter var. Evet, onu da düzelttik. Mesela bu sefer <clears throat> 1 saat 7 dakika. 1.1 saatlik güç kesintisi sonucunda tahmini sıcaklık değeri yaklaşık eksi 18.40 derecedir. Dilerseniz şurayı da nokta 1 yapmıştık ya. Burayı da nokta 2 diyelim. Daha artık programımız güzel çalışsın. Çünkü 1.7 saat, pardon 1 saat 7 dakika yazdık mesela. 1.12 olması gerekiyor. O tarafı artık görmediği için. Daha demin yazdığımız programla. Şimdi onu da düzeltmiş olduk. 1.12 saatlik güç kesintisi sonucunda tahmini sıcaklık değeri yaklaşık eksi 18.40 derecedir. Artık programımız çok daha düzenli ve stabil çalışır hale geldi. Birazcık zorluklarla ve hatalarla da olsa programı tamamladık ama hatalar sizi yıldırmasın. Zaten program yazarken muhakkak her zaman hatalar karşınıza çıkacak. Program yazma işi birazcık hata ayıklama işidir. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Teşekkür ederim.